Hologram kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni çıkmış olan Squid Game'in 3. sezonu hakkında konuşacağız. Paylaşılan videolara ve teorilere baktığıma göre düşündüğümden daha çok sevilmiş. Açıkçası ben o kadar beğenmedim. Hemen sebeplerine gelelim. Burada adım adım gideceğim. İkinci sezon finalindeki isyandan sonra 246 numaralı oyuncu hakkında yaptığımız teorilerin birçoğu doğru çıktı aslında. Onu da diğer videoya bakıp izleyebilirsiniz. Size ikinci sezonu şöyle bir hatırlatayım. 388 numaralı oyuncu cephaneyi toplamak için tekrardan kendi alanlarına gidiyor. Ancak cephaneleri topladıktan sonra bir kal geliyor ve tekrar geri dönemiyor. Zaten hemen ardından da askerler içeri giriyor ve 388 numaralı oyuncu mühimmatları götürememiş oluyor. Bu detayı hatırlamanız gerekiyordu. Şimdi dönelim 3. sezona. Yapılan o isyanın sonucunda Gi-hun'u bayıltıp geri getiriyorlar. Şimdi size saçma bulduğum yerleri genel olarak derleyeceğim. Çünkü bence sezon kötüydü. Yani para kazanmak için yapıldığı çok belli olan bir sezon. Bunu zaten sıkça sektörde görüyoruz. Para kazandırdığı için yeni bir sezonu geliyor dizilerin. Mesela dizide hoşuma gitmeyen detaylardan bir tanesi 456 numaralı oyuncu Gi-hun'un tüm her şeyden 388 numaralıyı sorumlu tutması. Bence başlı başına çok saçma. 388 numaralı oyuncu zaten o cephaneleri götürmeye kalksa isyanın sonucu değişmeyecekti. Belki bir kayıp daha olacaktı. Ve 388 numaralı oyuncu bunu ihanet için götürmüyor. Sadece korktuğu için yapamıyor. Onu frenleyen bir şey var. Psikolojisi onu orada bir noktada frenliyor. Ama Gi-hun ne yapıyor? 388 numaralı oyuncuyu düşman belliyor yani. Çok saçma. Ve ben bir analiz yaptım. Gi-hun gerçekten sadece 11 kere konuşmaya başlıyor. Ta ki bir olaya kadar. Onu da birazdan değineceğim. Saklambaç oyunuyla devam edelim. Gi-hun saklambaç oyununda 388 numaralı oyuncuyu kovaladığı için başka kimseyi gözü görmüyor. Hatta bundan hemen önce sorun yaşadığı 44 numaralı şamanı bile hemen geçiyor. Boğazına yapışıp sinirlenecek kadar seni kızdırmışsa onu o oyunda yakaladığın zaman bence geçmemelisin. Saklambaç oyununun saçma bulduğum taraflarından bir tanesi aslında sadece oydu. Yani diğer yapılan o 100 numaralı şerefsizin yaptığı 44 numaralının üç kağıtları falan zaten beklendik bir şeydi benim için, beklenmedik değildi. 120'nin ölümüne çok üzüldüm çünkü 149 numaralı oyuncuyu ve 222 numaralı o anneyi korurken böyle bir son üzdü açıkçası. Dizinin belki en üzücü noktalarından bir tanesi oydu, en dramatik. Onun dışında Frontman'in kardeşi dedektifin sahneleri falan gerçekten hiç gerek yoktu. O kadar içten hiç dedim çünkü ben bir hesaplama yaptım. Total dışarıda dedektifi ve adayı bulmaya çalışan ekibi izlediğimiz süre 2476 saniye. Bu da 41 dakikaya tekabül ediyor. 41 dakikamız tamamen boşu boşuna gitmiş. Nereden baksan bir bölüm ediyor yani. Çünkü sonuca bağlanmadı. Buraya da hemen değineceğim. Gi-hun sadece 11 kez konuştu demiştim ya. Psikolojisi bozulmuştu, artık hiç konuşmuyordu. Ta ki 149 numaralı kadın 222 numaralı oyuncunun bebeğini korumasını söylediği zamana kadar 11 kez konuşmuş. Aslında bu da ona oyunları kazanmak için yeni bir amaç vermiş oldu. O olaydan sonra daha çok aktif gördük Gi-hun'u. Gelelim VIP'lere. VIP'ler evet çok paraları var. Artık yapacak hiçbir şeyleri olmadığından böyle bir oyun düzenliyorlar ve İngilizce konuşuyorlar. Benim için en farklı taraf İngilizcelerin bu kadar kasıntılı olmasıydı. Sanki bir tekstten okuyormuşçasına, bir aksan taklit ediyormuşçasına olmasıydı. Ya bence çok yapay bir İngilizceleri vardı. Bilmiyorum, belki oynayanların ana dili İngilizcedir ama bana öyle geldi. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz.
Ve Minzu'ya gelelim. Minzu'yu hatırlarsanız önceki sezonlarda hakkında birkaç komplo teorisi vardı. Minzu'nun yönetimden olduğunu söyleyen birkaç teori vardı. Ama hiç alakası yokmuş. Açıkçası ben de düşünüyordum. Çünkü Minzu'nun sessiz ama sanki bir olayı varmış gibi geliyordu o zamanlar. Ama hiç öyle çıkmadı. Tamamen dümdüz zorbalanan bir çocuk aslında. Bununla beraber Frontman'in maske çıkardığı sahne. 456 numarayı karşısına alıyor ve bununla alakalı konuşuyor. Dizide en beğendiğim kısımlardan bir tanesi Frontman'in geçmişine gidiyor olmamız. Çok kısa da olsa. Bence 3. sezon yine böyle oyun tarzı değil de daha flashbacklerle öncesini anlatsa bence daha keyifli olabilir. Hatta şöyle söyleyebilirim. 3. sezonu gerçekten çok beğenmedim açıkçası. Ama 4. sezon gelecekse de bu oyunların başı nasıl çıktı onu öğrenmeliyiz. Bence 3. sezondan çok daha keyifli olacaktır. Hatırlarsanız 001 numaralı İlnam bu oyunu neden kurdu, nasıl kurdu ve süreç nasıl ilerledi, bunu nasıl dünyaya yayabildi? Bence bunu anlatsalar 3. sezondan çok daha keyifli bir sezon çıkacaktır eminim. Az önce size söylediğim 2746 saniye dışarıda izlediğimiz 41 dakika sadece oyunlar bittiğinde dedektifin gelip abisine abi neden, neden yaptın demesi için miydi yani? 41 dakika boyunca bunun için mi izledik biz bunu? Hiçbir yere bağlanmadı. Tamamen izlediğimizde kaldık ve ben buraya çok uyuz oldum yani. Sahneleri ilerlete ilerlete izledim oralarda. Daha önce böyle bir şey oldu mu bilmiyorum ama 246 numaralı oyuncu kazanmadan Squid Game'den kurtulan tek oyuncu ve normal bir şekilde gerçekten baktığınız zaman hayatına devam ediyor. Hoşuma giden sahnelerden bir tanesi de 456 ve 222 son platformda kaldığında Gi-hun bebeği kucağına alıp frontman ve VIP'lerin durduğu tarafın uçurumun kenarına geçip karşıya doğru bakması. Burada elinde olan süre boyunca karşıya bakıp aslında onlardan belki insaflı olmasını bekledi. Belki sürecin farklı olacağını düşündü. Oyunu belki öyle bitirebileceklerini düşündü ama kimse müdahale etmedi. Frontman de VIP'ler de hiçbir şey söylemedi ve sadece sürenin sonlarına doğru Gi-hun'un düşüşünü izlemek zorunda kaldılar. Ki zaten keyif aldıkları şey de bu. Oyunlar bittikten sonra Soldier 11 kendi oğlunu bulduğunu düşünüp Çin'e doğru bir uçak bileti aldı. Belki en büyük mutlu son Squid Game için buydu aslında. Squid Game içerisindeyken de Soldier 11'in sahneleri bence birçoğunkinden daha keyifliydi. Yani daha merak uyandırıcıydı. Hani bir sonraki adımda ne olacağını Soldier 11 tarafında daha çok merak ediyordum açıkçası. Dışarıdansa, belki oyunlardansa. Soldier 11 bence çok güzel yazılmış bir karakter bu konuda. Artık çocuğunu bulup bulamadığı konusunda herhangi bir bilgimiz yok. Artık o da ileride bir şekilde bize sunulacaksa göreceğiz. Dizinin sonunda Frontman Gi-hun'un kızına gidip babasından kalan tek şeyi hediye veriyor ona. 456 numaralı kanlı bir hırka ve bir kredi kartı. Bu Frontman'in Gi-hun'a yaptığı ve Gi-hun'un kızına yaptığı büyük bir iyilik aslında. Ama ben mutlu bir son istemiştim. Yani Gi-hun'un o oyunları yok ettiğini görmek istemiştim. Daha büyük kargaşa, daha büyük savaş beklemiştim. İstediklerimin, düşündüklerimin hiçbirini alamadım. Derken Frontman arabayla geçtiği sırada sokak arasında kravatlı, güzel giyimli bir kadının Koreli bir vatandaşı Dakji oynatması Squid Game Amerika'nın geleceğini zaten bize her türlü söylemiş oldu ki zaten bu saklanılan da bir şey değildi. Çok ince iki detay var, size onlardan da bahsetmek istiyorum videoyu kapatmadan önce. Soldier 11'in kayıt odasına girip Dosyaları aradığı o odada 2024 dosyasının yanında bir kara liste dosyası var. Ve kara liste dosyasının olması aslında oyunların ne kadar sistematik ve soğukkanlılıkla yapıldığını, seçilen kişilerin sadece borcu olan bir vatandaş olarak seçilmediğini gösteriyor bize. Bence çok ufak ve güzel bir detay olmuş. Neyse, konuyu şöyle toparlayalım. Genel olarak çok iyi bir sezon değildi. 4. sezon gelse ve dediğim gibi bu oyunların başlama fikrini ve o süreci anlatsa 2'den ve 3'ten daha keyifli izleyeceğime eminim. Hologramdan bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.
Bye bye. See you later.